Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizi soruyorsanız biz de karantina günlerinde nasıl iyi olabilirsek o kadar iyiyiz. Şu an annemgile geldik. Bu sokağa çıkma yasağının olduğu günler, günün.
Evet aynı gün içerisinde
O gün geldik ama biz daha geldiğimizde yasak falan yok. Bir saat 7 gibi falan geldik. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İki gün annemgilde kaldık.
şu an hala buradayız.
Kalmak zorunda kaldık. <laughs> Hala annemgildeyiz.
Çı- Sokağa çıkmıyoruz. Evde kalıyoruz.
Ya tabii canım babam arabayla aldı, arabayla götürdü. Şimdi canımız çok sıkıldı. Buradayken de video çekme biraz sıklığım zor oluyor. Annem babam falan filan burada olduğu için. Bir de alet edevatımızı getirmedik. Yani öyle spontane çıktık geldik. Ne çeksek ne çeksek diye düşünürken dedik ki anla bakalım çekelim. Daha doğrusu ben düşündüm, ikna ettim. Ve çekmek için <laughs> artık tamam dedi, ikna oldu. Videoya başlayacağız o yüzden. Şu an arkada
Yine çok para teklif ettiler. O yüzden ikna oldum.
e, kameranın arkasında bu sefer kardeşim var bize destek çıkan. Çekiyor mu acaba, çekmiyor mu acaba, sesimizi gidiyor mu acaba, durdu mu acaba düşüncesi çok zor bu videoları çekerken. Şu an kontrol onda. Kötü çıkarsa, açısı kötüyse tek sorumluluğu ona ait. Şimdi biz 10 tane kelime yazdık buraya kendimize. Sırayla başlayacağız ve cezası var bu oyunun. Kabul ediyor musun?
Ne ceza ne ona göre. Sirke.
Tamam sirke hem zaten bu ceza değil şu anda şifa olur <laughs> belki de. Ee, kaybeden sirke içsin. Ça-
Hem sirke içsin hem de <clears throat> yarınki kahvaltının en başından itibaren hazırlayıp bulaşına kadar her şeyini o yapar.
ya onu ben zaten yapıyorum. Ne? Hayır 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 yok yok yok.
Onu sen mi yapıyorsun?
Sirke ama çay bardağının yarısına kadar. Çok değil.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İlk kim başlıyor?
Ama içecek herkes. İçeceksin onu.
Tamam kaybeden içecek işte.
Hani kaybeden ki ben kaybettim. Ben yarım çay bardağını sirkeye içeceğim. Öyle ağzını dolandırıp tükürme mükürme olmayacak.
Tamam.
Tamam. Anlaştık.
Tamam hadi taş kağıt makas.
Kabul. Önce ma- şeyleri gösterelim. Kelimelerimizi gösterelim.
Hayır buna zaten yazıyor. Ben onun fotoğrafını çekerim. Yani ilk şey olmasın diye.
Tamam.
Zaten tek tek yazarım.
Tamam hadi.
Tek.
Tek mi?
Aynen tek kim şey yaparsa o.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Ama sen durdun ya.
Tamam hadi bir daha. Hadi. Oyun bozanlık olmasın.
Bir, iki.
Hadi bir daha.
3
Bak bakmıyorum ben. Bakın.
Hadi biz bakmıyoruz.
3 2 1.
Aa, ben.
İyi hadi başla.
Teyit edeceğiz birazdan. Hazır mısın?
Şu an müzik açılmadığı için hazırım.
Duyuyor musun beni?
Ne?
Hayır, işte, duyuyor musun beni?
Anlamadım.
Ses geliyor mu sence? Gidiyor mu? Bence duymuyordur.
Duyuyor musun beni?
Ne yapıyorum?
Ha, tamam tamam. <laughs> Duymuyor. Başlıyorum. 3 pas hakkım var. 10 kelime için süre sınırsız. Tamam mı? Anlayana kadar ya da pes edene kadar. Anlamadım diyene kadar. Bir şey söyledim pas pas dedin ya. Ben onu geçiyorum.
Hayır şöyle süre sınırsız değil. Sen 10 tane kelimeyi ben kaç dakikada bileceğim? 3 tane pas hakkım var benim.
Tamam hadi o zaman öyle.
10 tane kelimeyi kaç dakikada bileceğim?
Ver bana. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, dur başlatma sen. Duyuyor musun?
Başlatayım mı?
Başladı mı?
Dur bekle. Bekle dur bir dakika. İlk kelimem, ilk kelimem karantina olacak. Ve ben şu anda başlatıyorum. 1, 2, 3, başla. Karantina.
Aramak mı?
Karantina.
Karantina.
Hmm. İkinci kelimem sermaye olacak. Sermaye.
Salyangoz.
Sermaye.
Sarmaye.
Sermaye.
Sermaye.
Evet. <laughs> Hay anasını be. Üçüncüsü makaron olacak. Mako makaron.
Makarna.
Makaron.
Bir daha söyle.
Makaron.
Makaron.
Yeah. <laughs> Dördüncüsü çekirdek olacak.
Sirke içilmeye devam.
Çekirdek. Çekirdek.
Çekirge.
Çekirdek.
Bir daha söyle.
Çekirdek.
Bir daha söyle bir daha.
Çekirdek.
Çekirdek.
Hmm, evet. Misket. Misket.
Muskat.
Misket.
Miskin.
Misket.
Misket. E, elin oynamasın ama.
Yeah. Puzzle. Puzzle. Bunu asla bilemeyeceksin.
Bir dakika. Müziği tekrar aç.
Duydun mu yoksa?
Duymadım.
Aşkım duyuyor musun? Doğru söyle. Çok iyi gidiyorsun çünkü.
Saçma sapan konuşma.
Bak kesin duyuyor var ya. Puzzle. Puzzle.
Bozdu.
Ne?
Boz.
<laughs> Hayır. Puzzle. Puzzle.
Pas.
Saat olacak. Saat.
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 Ne?
Saat.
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 Netice.
Hatice.
Netice. Ne?
Ne?
Ti.
Netice.
Hmm, vay anasını be. Koridor.
Goril.
Koridor. Dor.
Ne don ya?
Koridor.
Koridor.
Hmm, yes. Hı. Virüs. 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 Virüs.
Viral.
Virüs.
Virüs, virüs.
Hmm. Kağıt. Kağıt. Kağıt.
Sakız.
Kağıt.
Sakız.
Kağıt. Kağıt. Kağıt.
Kağıt, kağıt.
Evet. Pasta şimdi ona geçtik. Bir pas vardı. Puzzle. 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 Pa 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 puzzle.
Parti.
Puzzle. Puzzle.
Puzzle.
Aha aha aha.
Ondan.
Evet. Dur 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 açacağım. Dur dur dur.
Kaç?
Üç elli iki.
Göster saniye ona. E, kameraya. Aşkım bak ben ne yaptım biliyor musun mesela? Şöyle yaptım. İlk kelime sermaye dedim. Direkt sana döndüm.
Tamam.
Hepsini de yapmadım. 3-4 tanesini yaptım. Sen de yapabilirsin tamam mı?
Tamam.
Kaç saniyede bildin?
Üç elli iki.
3 dakika 52 saniye. Okey. Duydun mu? Doğru söyle.
Hiçbirini
Bakalım göreceğiz şimdi duyup duymadığını. Of çok mu yüksek? Yavaş.
Başlat de bana abla.
Konuş bakayım ben.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Nasıl duyuyorsun?
Nasıl duyuyorsun?
Ben duymadım.
Ben duymadım.
O zaman olmadı bu.
O zaman olmaz mı?
Sen duyuyorsan ben olmaz.
Ben duyuyorum ama.
Ben duymadım.
Duydun mu aşkım?
Duymadım. Duymuş olsam niye duymadım duymadım diyeyim.
Sen başka bir şarkı şunu mu açmıştın en başta? Ben en iyisi şöyle yapayım. Kulağıma tam oturmuyor çünkü.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Abi.
O şu an bir başlamadı ki. Konuş bakayım şu anda.
Alican. Alican.
Şu an duymuyorum işte. Bak böyle yapınca duyuyorum ama böyle yapınca duymuyorum.
Tamam.
Duyuyorum yani öyle söylersen okudum artık duyuyor musun? Şimdi konuş.
Allah Allah. Allah Allah. Tamam.
Başladı mı?
Gazete.
Mübadele.
Gazete.
Ağzını oynat azıcık ama.
Gazete.
Kertenkele.
Gazete.
Ha?
Az git arkaya. Gazete.
Gazete.
Duydun değil mi? Bitkisel.
Pasaklı.
Bitkisel.
Batak.
Bitkisel. Sel.
Bitik.
Sel.
Sel.
Bit. Ki. Sel.
Ki.
Bitkisel.
Bitki. Bitkisel.
Sezeryan.
Ha?
Sezeryen. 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 Sezeryen.
Sezer.
Sezer, Sezaryen.
Sezer.
Yen. Sez
Eki mi var? Eki mi var? Söyle. Sezer salata.
Sezer, Sezaryen.
Sezer ye. Sezeryan. Dur bir dakika ben söyleyeyim. Söyle. Tamam söyle söyle. Ha?
Semiramis.
Semizotu.
Semiramis.
Pas. Dur bir dakika müzik kısaldı.
Salyangoz. Salyangoz.
Salya.
Salyangoz. Salyangoz.
Salyangoz. Hadi ama çabuk sen oyalanıyorsun.
İnternet. İnternet.
Ne?
İnternet.
Keskin.
Ne alakası var ya? İnternet. İn.
K. K.
İn.
Kişi. K. Kıl, kırlent.
İn. İn. İn.
I.
İn. Ternet. Elini çekme. Elini çekme. İnternet.
Klarnet.
İn.
İ.
Ternet.
İnternet.
Balata.
Balata.
Orijinal. Orijinal.
Ordinal.
Orijinal.
Orijinal. Çabuk.
Balans.
Ha?
Balans.
Bal, bal.
Ne bal?
Bal.
Ne bal? Balans.
Balans.
Duyuyor musun?
Ha?
Duyuyor musun? Geldi mi?
Dur dur bir dakika. Aa, ay.
Durduruyorum ben.
Ha dur dur.
Bende de oldu.
Hadi
Sakin ol.
A- a- aynısını yaptım.
hadi.
Boş ver dur dur.
O kulağım çok acıdı hadi.
Yapacak bir şey yok. Benimki de acıdı. Yani bir de duymuyorum. Hiç duymamama rağmen.
Ha.
Semira
Ha.
Semiramis. Aa duydum bunu. Bu say bu sayma. Başka cümle söyle.
Vallahi duymadım.
Semiramis.
Bitti mi bizim şimdi?
Bitti. Pas hakkında şu anda.
Pas.
Ha pas.
Söyle.
Semiramis.
Söyle.
Semiramis.
S. Kodlayarak söyle. Hece hece.
Olmaz. Hecelemek yok.
Ben öyle söyledim ama sana puzzle'ı.
Ne? Puzzle dedin. Puzzle dedin hep. Duymuyorsan beni nasıl bunları şey yapabiliyorsun, cevap verebiliyorsun?
Ne?
Anlamazsan. Yemin et duymadığını.
Ne?
Semiramis.
S.
Semiramis.
Semiramis. Dur dur.
Dur dur. Göster bakalım. Kim kazanmış bakıyoruz.
Dört dakika oldu benim. Ama burada aşırı büyük haksızlık var.
Niye? Haksızlık ne ya? Bir dakika.
Çünkü ben bak orada kayıtlarda var Alican. Ne, nerede kağıdın ya? Ha?
Dur bakayım.
Ben mesela neyi anlatırken mis koridor. Koridoru anlatırken koridor demedim mi?
Tamam şöyle yaptım. Koridor moridor yaptın evet.
Hayır hayır. Alican şey yapmadım mı? Hecelemedim mi?
Evet.
Bak sen evet hayır haklını ya bu da zaten.
Hadi şimdi hakkını mı mesela? Benim, tamam heceledim. Ben de hepsini heceledim zaten.
Hayır ben sana
Gazete dedim bak mesela. Gazete. Ondan sonra internette in, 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 in diye kaç defa söyledim. Sen anlamadın.
onu ne anlayayım.
Ki, ki deyip duruyorsun sabahtan beri. Ben diyorum abi.
Ben bu oyunun ikincisini çekerim. Çünkü şu an anlatırken bir yanlışlık yaptık. En geç anlayan e, ceza yiyecekti yani ben.
Şimdi bu anla bakalım, anla bakalım da en geç anlayan, en geç cevaplayandı.
Aslında öyle değil.
İkincisini çekeceğiz.
Yorumlara yazsınlar.
İkincisini çekeceğiz. Bence e, en geç anlayandı süre olarak tutulan.
Ben de öyle düşündüm ama sonra Alican dedi ki abla dedi en geç anlayan değil dedi.
Daha erken anlatanın dedi e, kazanması gerekiyor dedi. Yani bu durumda eğer öyle olsaydı ben kazanacaktım. O da dedi ki abi de başta dedi böyle söyleseydiniz bana ne falan dedi.
Ama şimdi mantıklı düşünün. Bak, Yorumlarda da bunu inşallah belirtirseniz daha çok güzel olacak. Mantıklı düşünün. Karşındaki senin anlatmaya çalışıyor ve sen anlamaya çalışıyorsun, ağız okumaya çalışıyorsun. En iyi ağız okuyan mı, en kötü ağız okuyan mı? Bu oyunun anlamınca anla bakalım ya.
Tamam ay Elden getir küçük çay bardağına. Küçük çay bardağı yarım sirke getir.
Rakibini tebrik ederim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Bükemeden ele öpeceksin.
Tebrik ederim. Bir de Allah rızası için benim kelimelerime bir bakın tamam mı?
Şu. Sardalya.
Ya kağıt yazmışım, saat yazmışım, çekirdek yazmışım, adamın yazdıkları. Benim babam balata işleriyle uğraştığı için ben bu iş kelimeleri, balata, balans onları biliyorum. Semiramis ne ya? Semiramis ne?
Ajda Pekkan'ın kardeşi Semiramis Pekkan.
Tek doğru bak, tek böyle normal olan gazete ve internet.
İnternet zaten en çok zorlan normal olanda zorlanmış zaten. İnternette. İn diyorum ben.
Allah aşkına ya bak.
Ki.
Bir, bir diyelim sadece Allah var puzzle.
Şimdi oyun bitti.
Puzzle.
İşte oyun bitti. Oyun bittikten sonra böyle araya şey koymayalım lütfen.
Harca insafına tüküreyim ha.
Su da var içinde, su da var.
Alican yine e, şey yapmış. Ablasına kıyak geçmiş. İçine su koymuş.
Ne kadar su var?
Ya hepsi su. İki damla sirke.
Kattım işte ya bir şey.
Ne, ona göre bir hazırlayacağım kendimi.
İç iç.
Hiç hiç hiçbir şey olmaz. Hiç.
Doğru söyle su var mı Alican?
Vallahi iç. Var içinde var.
Bunun içinde hiç su yok.
Bakayım.
Vallahi var.
Bakayım.
Aa çok kötü kokuyor.
Bakayım.
Sirke az vardı zaten.
Çek.
Sen zaten normalde de sirke seversin.
Bu haksızlık ya. Böyle şey olamaz ya.
Ama açım bir de ya. Hadi midem delinirse.
İlk olursun. Yani
Tamam ben içiyorum. Nasıl?
çok güzel.
Tek yutum. Ay çok kötü kokuyor bana.
Bur burnunu ben kapatayım. Burnunu ben kapatayım.
Hayır.
Ama hadi.
Tamam dur içiyorum. Hazırım.
Bakıyoruz.
Anne ne kadar su var ablam? Çok mu var? Kusarsam ama hadi.
Ha, kusarsan buraları temizleriz.
Tamam dur içiyorum. Bir.
Temizlersin ya.
Birden at işte ya.
İki.
Tek seferde içinde şimdi bir daha içemezsin çünkü.
Ya. Ama bu çok ya. Aşırı çok ya.
Su var, su var içinde.
Su kattım vallahi kattım suyu.
Su, su. Adam öyle diyor sana.
Tamam hadi içiyorum.
Su kattım diyor.
Bir. İki.
Üç.
Oo, ay çok kötü kokuyor.
Hadi.
Tamam dur. Bir, iki. Üç.
Bir anda, bir anda, bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
<laughs> Bir dakika içeyim.
Bir anda ya bak bir anda. Gel getir göstereyim.
Tamam ya. Hayır al hadi göster.
Ha, sen var ya biraz gerçekten.
Bir, iki, üç.
Şifa niyetine içtim.
Videoyu kapatalım. Çünkü arkadaşlar birazdan kusacak galiba.
Ha, içti bile. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Artık şu günler bir an evvel geride kalsın, bırakalım. Hava çok güzel. Evde ruhumuz daralıyor. Şu virüs belasından kurtulalım, gezelim, dolaşalım. Gezerken vlog çekelim. Eskişehir'e gitmek istiyoruz. Orada vlog çekmek istiyoruz farzı misal. İnşallah. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.